Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 6. bölümünün 25. dersindeyiz. Va'idu Firavune, Firavun'un tehdidi. Ve cünne cünunu Firavune, Firavun küplere bindi. Kelime anlamı cünne delirdi, cünunu delilik, Firavun'a Firavun deliliği delirdi. Türkçedeki ifadeyle bu küplere bindi. Esas olan mana tercümesidir. Lafzi tercüme doğru sonuç doğurmaz. Mana tercümesiyle tercüme ettiğimiz zaman Firavun küplere bindi. Ve kâme Firavunu, Firavun kalktı ve ka'ade oturdu ve beraka parladı Firavunu ve ra'ade gürledi. Miskinun Firavunu, zavallı Firavun. Miskin Firavun tabiri yani Türkçedeki kullanım ile. Bunda da yine haliyle lafzi tercüme ile yaptığımız zaman miskin Firavun, miskin fakir anlamında daha çok kullanılıyor. Ama kastettiği mana açısından Türkçe ifade edecek olursak zavallı Firavun. Vaka'a meydana geldi malem yekun yercuhu. Kendisinin ummadığı şey meydana geldi. İnnehu şüphesiz ki o Firavun erade istedi en yehzime Musa, Musa aleyhisselamın hezimete uğramasını istedi biz seharati sihirbazlar sebebiyle. Fe asbaha seharatu sihirbazlar oldular. Cünde Musa, Musa aleyhisselamın askerleri oldular. İnnehu şüphesiz ki o erade en yesudden nase an Musa, insanların Musa'dan alıkoymak istedi. Feca'e bis seharati sihirbazları getirdi bu amaçla. Fe izâ bir de baktı ki bihim evvel müminin, bir de baktı ki onlar müminlerin ilki oldular. İnne sihamehu şüphesiz onun okları, siham kelimesi sehmen kelimesinin cemidir. Onun okları irteddet aleyhi kendisine geri döndü. Ve kâne firavunu ya'takidu, Firavun inanıyordu ki ennehu kendisi melikul ukuli akılların hükümdarıdır. Kema ennehu melikul ecsam cisimlerin, vücutların hükümdarı olduğu gibi. Ve enne lehu sultanen alel kulubi kalplerin üzerinde bir gücü, bir yetkisi olduğuna inanıyordu. Kema enne lehu sultanen alel elsineti diller üzerinde bir gücü, yetkisi olduğu gibi. Elsine kelimesi lisan kelimesinin cemidir.
Ve leyse li ahadin fi Misra, Mısır'da hiç kimse için yok en ya'takide şeyen, bir şeye inanma, ev yu'mine bir şeyin, bir şeye iman etme yok, yani öyle bir hakkı yok, illa bi iznihi, ancak kendisinin izniyle var. Fekale fi kibrin ve ceberut, kibir ve zorbalık halinde dedi. Amentum lehu kable en azene lekum, ben size izin vermeden ona iman ettiniz ha. Ve ramahum Firavunu, Firavun onlara attı bi sihamin min sihamil muluk, kralların oklarından bir ok attı onlara. Fekale dedi, innehu lekebirukum, şüphesiz ki o, yani Musa sizin büyüğünüzdür. Ellezî allemekum sihr, size sihri öğreten büyüğünüzdür dedi. Ve ramahum bisehmin thanin, ikinci bir ok attı onlara. Fekale dedi, inne hâzâ, şüphesiz ki bu lemekrun, bir tuzaktır, sizin bir tuzağınızdır topluca. Mekertumuhu fil medineti, şehirde bu tuzağı kurdunuz. Lituhricu minha ehleha, şehir halkını şehirden çıkarmak için bu tuzağı kurdunuz. Fesevfe te'lemun, ileride siz bileceksiniz bu tuzağınızın karşılığını ne olduğunu bileceksiniz. Ve ramahum bisehmin thalithin, üçüncü bir ok attı onlara, mesmumin, zehirli bir üçüncü ok. Huve sehmül ahiru, son oktur o. Fi kinanetil muluki, kralların sadağında. Malum ok kılıfına sadak deniliyor. Kralların sadağında bulunan son oktur o zehirli ok. Le uqatti'anne, mutlaka keseceğim. Kötü bir şekilde keseceğim. Tef'il babından. Fe'ale yuf'il tef'il, ferrah yuferrih tefrihin. Eydiyekum ve erculakum, ellerinizi ve ayaklarınızı keseceğim. Min hilafin, çaprazlama olarak keseceğim. Ve le usallibennekum ecma'in, mutlaka hepinizi asacağım ben. Ve telakkal müminûne, müminler karşıladılar. Es-sihame, okları kullaha, hepsini bi cünnetil imani, iman kalkanı ile, cünne kalkan, el imani ve sabri, iman ve sabır kalkanı ile karşıladılar. Ve kalu, dediler, la dayra, hiçbir zarar yok. İnna, kuşkusuz ki biz, ila rabbina lemunkalibun, Rabbimize dönücüleriz. Kesin bir ifade ile bunu ifade ediyorlar. İnna, şüphesiz ki biz netma'u, ümit ediyoruz, umuyoruz. En yagfire lena rabbuna hatayana.
Rabbimizin hatalarımızı bağışlamasını umuyoruz. En kunna evvelel müminin, müminlerin ilkleri olmamız sebebiyle. Ve kalu, dediler, fi imanin, iman halinde, ve hamasetin, ve hamaset halinde, yani coşkunluk, imanın verdiği coşkunluk halinde. İnna, şüphesiz ki biz amenna bi Rabbina, Rabbimize iman ettik, liyagfire lena hatayana, günahlarımızı bağışlaması için Rabbimize iman ettik. Ve ma ekrahtena aleyhi mines sihr, bizi zorladığın sihir günahımızı bağışlaması için. Vallahu hayrun ve ebqa. Allah senden daha hayırlı ve daha kalıcıdır. İnnehu, şüphesiz ki men ye'ti rabbehu, kim Rabbine gelirse mücrimen, suçlu olarak Rabbine gelir ise, Rabbine varır ise, fe inne lehu cehennem, şüphesiz onun için cehennem var. La yemutu fiha ve la yahya. Orada ölmez, orada dirilmez. Yani ölüm yok, ölüp de dirilme durumu yok. Ne ölüm var ne yeniden doğuş var orada. Kişinin tek hayatı olacak. Sürekli o hayat devam edecek. Fe inne lehu, evet, ve men ye'tihi mu'minen, kim ona mümin olarak gelirse, varırsa, kad amile salihati, salih amelleri de işlemiş ise, fe ulaike lehumud derecatul ula, işte onlar için yüksek dereceler vardır. Cennatu adnin, adın cennetleri vardır. Tecri min tahtihel enharu, altlarından ırmaklar akar. Ve zâlike cezâ'u men tezekka, bu arınan kişinin mükafatıdır. Arınan kişilerin mükafatıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.